Bir tükenmez kalem alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Alo.
Simay nasılsın kızım?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
İyidir vallahi, ne olsun. Ne oldu, hiç arayıp sorduğun yok, merak ettik.
Fırsat olmadı.
Ne oldu iş durumların?
Bakıyorum işte. Ya birkaç yerden teklif var ama Kuzey öyle her yere atlama. Yani dur biraz, senin için daha iyisini bulunca gidersin diyor.
Çalışmasan olmuyor mu kızım? Otur evinde.
Sıkılıyorum anne, oturmak bana göre değil.
Haftaya eğer havalar iyi olursa babanla gelmeyi düşünüyoruz.
Gelmeyin, bizim evde durumlar biraz karışık.
Niye, ne oldu ki?
Kayınvalideyle papaz olduk.
Ha, belliydi. O kadının suratından belliydi sana rahat vermeyeceği. Ne oldu, ne dedi peki?
Ya surat Murat. Neyse ya, boş ver. İdare ediyorum. Zaten ayrı eve çıkacağız biz Kuzey'le. Ev bakıyoruz. Çok yakında taşınacağız. Sen babamı biraz daha oyala, ondan sonra bizim evimize gelirsiniz artık.
Aman kızım. Kocanla iyi ol, başka bir şey istemiyoruz. O nasıl, iyi mi bari?
Ya iyi de işleri iyi değil anne. Para problemi çekiyoruz. Yani sen aslında babamdan gizli bir şeyler yapabilirsen çok iyi olur. Yani eve çıkacağız ya, lazım.
Ha. Dur bakalım. Ayarlayabilirsem gönderirim bir şeyler.
Anne biri arıyor, benim kapatmam lazım iş için galiba. Hadi ararım sonra ben. Alo.
Simay ne haber?
Ne o? Unuttuğum başka hakaret mi var? Onları mı sıralayacaksın yine?
Ya kusura bakma, dün çok sinirliydim. Seni dinleyecek durumda değildim. Öyle parladım birden ama sonra çok üzüldüm.
Eminim üzülmüşsündür.
Doğru söylüyorum. Hepsini düşündüm sonrasında. Merak ettim. Ne durumdasın?
Ben feci durumdayım. Kimseye anlatamıyorum derdimi. Seninle bir şey olmadığına inanmıyor hiç kimse ya. Bıktım artık horlanmaktan, itilip kakılmaktan yoruldum.
Şşş, ağlama, ağlama.
Sen de benim için düşündüklerinde haklısın ama bilmiyorsun neler yaşadığımı. Gerçeğimden haberin yok.
Ağlama. Tamam, o zaman sen anlat bana kendini.
Dinlemek zorunda hissetme kendini. Benim problemim hepsi.
Neredesin sen?
Bir otele yerleştim şimdilik. Sonrasında ne yapacağımı bilmiyorum.
Bak ne diyeceğim. Kalk bu akşam bana gel, ha? Uzun uzun konuşuruz.
Olur.
Anlaştık o zaman. Sana adresi mesajla göndereceğim.
Tamam.
İyi, akşam bekliyorum o zaman. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ha şöyle. Kıza elini sürmeden dünyanın sopasını yedin. Biz de aldık nasibimizi. Hiç değilse boş yere hırpalanmamış olursun be oğlum.
Bari yediğin dayağı değsin diyorsun ha.
Aynen öyle.
Hih! Yüzüne ne oldu?
Hoş geldin. Geç.
Kim yaptı bunu sana?
Tahmin et bakalım.
İnanmıyorum ya. Yine mi kapıştınız?
Geçsene.
Allah'ım ya, çok üzüldüm.
Üzülme. Bana bir şey olmaz. Nasıl kolay buldun mu evi?
Evet, yeri kolaydı zaten. Taksiyle geldim.
Güzel. Geç otur.
Ya ne zaman, nasıl oldu bu?
Simay, inan konuşmak istemiyorum bu konuyu.
İşte anla ne çektiğimi. Kimse mutlu bir evliliği bırakıp kaçmaz. Benimki evlilik değildi zaten. Bu dünyada cehennemi yaşadım. Sen düşün. Hem de bu yaşımda.
Yazık sana.
Ailesinden ayrı çektim, kendisinden ayrı. Sen de anlamışsındır artık kocamın nasıl biri olduğunu. Bana hak vermişsindir.
Sana bir şey yaptı mı onu söyle.
Dur, ne yapıyorsun?
Seni özledim.
Dur lütfen, daha yeni geldim. İki kelime etmeden.
Çok vakit kaybetmedik mi sence?